Burası gösterebilirsin kamerayla. İkizce'de kurulan depremden sonraki konutlar, konteyner kent. Burada 2 gün önce çok berbat bir olay yaşandı. Bu olayı anlatmak bile rezillik, utanç verici ama biz bu olayı yaşadık. 7 yaşında bir kız çocuğunu ailesi sabah saatlerinde ekmek almaya gönderiyor ve ekmek almaya gidiyor. Kız bir daha yoktur ortada. Ailesi saatlerce kızı arıyor. Yönetime bildiriyor. Yönetim hiçbir şekilde polise haber vermiyor. 5-6 saat sonra polisin olaydan haberi oluyor. Zaten 24 saat dolmadan da polis bir şey yapamayacağını söylüyor. Saatler sonra kızın baygın halde istismara uğramış bedenini o pislik, bir pislik tarafından konteynerinin arka tarafına tekrar getirip konuluyor. Berbat bir durum içerisindeyiz. Ne herhangi bir güvenlik önlemi alınmış, ne bir kamera var. 500 kişi yaşıyor bu konteyner kentte. İnsanların sesi olmak için biz buradayız. Herkes çok kötü durumda. Yönetimdeki kadının kız kardeşi biraz önce üzerimize yürüdü. Beğenmeyen buradan çeksin gitsin diyor. Ne hakla burayı sahiplenir? Valilik açıklama yapıyor konuyla ilgili, rezil bir açıklama. Çocuğun sağlık durumunun iyi olduğunu söylüyor. 7 yaşındaki bir kız çocuğunun tecavüze uğrayıp da sağlık sorununun iyi olduğunu söyleyen bir valiliği yönetimde istemiyoruz.